Türkiye'de yaşayanların, tatile gelen Almancıların Almanya'da kurallara uyup Türkiye'de uymamalarından şikayet ettiğini duyuyorum. Ancak ben bu eleştirilerin haksız olduğunu ve öfkemizi yanlış yere yönlendirdiğimizi düşünüyorum. Almanya'da trafik kurallarına ya da herhangi bir kurala uyuyorum çünkü sistem buna uygun. Türkiye'de ise aynı kurallara uymak çoğu zaman mümkün değil. Yaya olarak yeşil ışıkta bile geçmek zor. Dolayısıyla fırsat ne zaman bulursak o zaman geçebiliyoruz. Araba kullanırken yayaya yol vermekse tam bir cesaret işi bence. Bir keresinde yol verdim. Arkamdaki sürücü önüme arabasını kırdı. Aşağı inip can-, camımı yumrukladı annem yanımdayken. Aynı şey bir daha yaşansın istemem. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, o insan da bence yüzde yüz haksız sayılmaz. Tamam, öfke problemi olabilir ama o da bu sistemle büyümüş. Almanya'da yaşamaya başladıktan sonra kurallara uymanın bile bireysel bir tercih değil, sistemin işleyişine bağlı bir şey olduğunu düşünmeye başladım. Bu işleyişlerde de bir etkimiz olmadığı için birbirimize değil, düzenlemeleri ve denetimleri sağlayan ya da sağlayamayan kurumlara öfkelenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sizin bu konuda görüşleriniz neler, düşünceleriniz neler? Sizce biz Almancılar Türkiye'ye gidince kurallara uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim.